Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Şeyh Efendi'nin iki tane talebesi vardı. Birisi, uyku daha hayırlıdır, insan o halde isyan edemez dedi. Öbürküsü, uyanıklık daha hayırlıdır çünkü Allah o zaman bilinir deyince Şeyh Efendi'ye müracaat ettiler ve uyanıklığın üstün olduğunu söyledik, söyleyeniniz yaşaması daha hayırlıdır buyurdu. Bir adam bir hizmetçi satın aldı. Gece olunca ona yatağımı ser dedi. O da ey efendim senin de bir Mevlan var mı dedi. Senin de bir Rabbin efendin var mı dedi hizmetçisi ona. O da evet dedi. O da o zaman dedi ki senin efendin uyur mu dedi. O dedi ki hayır dedi. O zaman o hizmetçi dedi ki senin efendin Mevlan uyumadığı halde sen nasıl uyursun? Çok güzel bir soru sormuş değil mi? Bilal-i Habeşi radıyallahu anh seher vakitleri şu beyitleri okurdu. Ya zellezi istagfera fi nevmih ma nevmu abdin rabbuhu la yenam ehel tekulu inneni müznibun müştegilü müştegilel leyli bi tibil menam. Ey uykusuna gark olan, dalıp giden kişi! Rabbi uyumayan bir kul nasıl olur da uyur? Sen gecelerini tatlı uykuyla geçirdiğin halde mi? Şüphesiz ben günahkar bir kişiyim diyorsun. Yani bu söz kendisini avutmaktan başka bir şey değildir. Hakikaten günahkar olduğunu itiraf eden gece kalkıp istiğfarla meşgul olur. Gece kalkıp dediği teheccüde uyanmasıdır. Alusi tefsirinde zikredildiğine göre efendim, Mevla Teala göklerde ve yerde bulunan her şeyin kendisine ait olduğunu beyan ederek kendi kayyumiyetini ispat etmiş, ilahlıkta tek olduğuna delil getirmiştir. Göklerde ve yerde olanlardan maksat yere ve göğe dahil olan kendi cüzleriyle onlarda yerleşmiş bulunan akıllı, akılsızların hepsini iş, içine alır. Gökte olan yıldızlardan tutun da bulutlar, gökyüzündeki gezegenler, küme yıldızlar, galaksiler, aklınıza ne geliyorsa kutup yıldızları, o gezegenler, ne aklınıza geliyorsa. Yerde olan, yerde olanlar yerin yedi kat altı, yerin üstü, denizler, ağaçlar, topraklar, kumlar, bunların hepsini söylüyor. İşte bununla ay ve güneş, yıldızlar ve putların ibadete layık olmadığı anlaşılmış olur arkadaşlar. Ancak kafirler bu ilahların Allah'ın katında kendilerine şefaat edeceklerine inandıklı, inan, iddia ettiklerinden bundan sonraki cümlesinde Allah kendi izni olmadan huzurunda kimsenin şefaat edemeyeceğini beyan etmiştir. Allah müsaade etmezse Allah'ın huzurunda herhangi bir kimse şefaat etme hakkına sahip mi arkadaşlar? Hayır. Hayır. Sadece Allah'ın izin verdiği zatlar şefaat edebilir mi arkadaşlar? Evet.
Tevilat-ı Necmiye'de zikredildiğine göre ayette menzellezi, Mevla'nın izniyle şefaat edecek anlaşılan zatlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Çünkü şefaat makamından ibaret olan makamı Mahmud Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme verilmiştir. Hani biz ezan duasını okuduktan, okurken ne diyoruz? Makamen mahmuden illezî ve'atteh. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme verilmiş, vaat edilmiş olan makamı Mahmud'u söylüyoruz değil mi? Diğer peygamberler de şefaat için onu göstereceklerdir. Bu hususta uzun bir hadis-i şerif Ruhul Furkan Tefsiri'nin birinci zikrinde edilmiştir. Daha sonra da kullarının onun malumatından hiçbir şeyin hakkını bilemeyeceklerini, kendisinin ise onların önlerinde ve arkalarında bulunan her şeyi bildiğini beyan buyurarak kendisinin hakiki ilahın bilfiil takınması gereken kemal sıfatların asıllarından olan isim sıfatında da eşsiz bir üstünlüğe sahip olduğunu zikretmiştir. Evet. Kulların önlerinden murat nedir? İmam-ı Mücahit ve İmam-ı Cüreyc'in buyurduğuna göre dünya işleri kulların önündeki olan işlerdir. Arkalarındaki işlerden murat ise ahiret işleri kulların arkalarında olan işlerdir. İbn Abbas ve Katade'nin bunun aksi önlerindekilerin ahiret, arkalarındakinin dünya olduğu rivayet edilmiştir. Hazin tefsirinde zikredildiğine göre önlerindekinden maksat yapmış oldukları hayır ve şerler, arkalarında olanlardan maksat ise yapacakları şeylerdir. Bütün bu manalardan maksat, Mevla Teala Hazretleri bütün malumatı bilmektedir. Allah her şeyi ihata etmiş, ilmiyle kuşatmış ve bütün her şeyden bilgisi olan zattır. Yarattıklarının hallerinden hiçbir şey onu gizli kalmamaktadır. Sevgili kardeşlerim, Ayetel Kürsi'de geçen kürsi kelimesinin açıklamasına bakıyoruz. Lügatta üzerine bir zatın çıkıp oturacağı malum olan bir makama kürsi denir. Mesela Hoca Efendi şuraya çıkacak, orada sohbet edecek. Orası kürsüdür, kürsidir. Cenab-ı Hak ise mekana ihtiyaçtan münezzeh olduğundan onun kürsisinden murad-ı ilahisi neyse biz onu ilmi ilahiyeye havale ediyoruz. Varlığına inanırız. Bununla beraber bu hususta alimlerin bazı sözleri de vardır. Arş-ı kürsinin önünde bulunan bir yüce makamdır ki o kürsi öyle bir makamdır ki yedi kat gökleri kaplamıştır. İbn Abbas'tan rivayetlen yedi kat göklerle yedi kat yerlerin hepsi döşenseler, sonra da birbirine eklenseler, yani yan yana konulsalar, kürsinin genişliğine nispetle bütün hepsi ancak ovaya atılmış bir halka gibidir.
Ova ne? Çok büyük çöl gibi yerlere ova denir değil mi? Büyük toprak parçasına ova denir. O ovaya bir halka parçası, küçük bir bilezik atmış olsan o ovada ne kadar yer kaplar?
Çok az.
Küçücük bir yer kaplar. İşte bütün arşı, kürsüyü, yedi kat gökleri yan yana dizsen Mevla Teala ile ilgili kürsi, kürsinin genişliğine nispetle küçücük bir şey olur. Ebu Zer'den rivayet edilen şu hadis-i şerif de arş ve kürsinin birbirlerinden ayrı olduklarının dalaletidir. Ya Ebu Zer, yedi kat gökler ve yedi kat yerler kürsüye nispetle büyük bir sahraya atılmış bir halka gibidir. Bakın, çöllere atılmış bir halka gibidir. Şüphesiz arşın kürsüye olan üstünlüğü ise o sahranın o halkaya olan üstünlüğü gibidir. Kürsüden murat arştır. Saltanat-ı ilahiyedir. Kudret hakimiyeti sultaniyedir, sübhaniyedir. Bütün mükevvenatı, varlıkları kuşatmış olan ilmi ilahiden ibarettir. Azamet-i ilahiyenin bir tasviri, yani zihinde canlandırılmasından ibarettir. Bazı tefsirde de bu ayet ilahi meselelerin esaslarını içine almaktadır. Çünkü Allah mevcut mudur? Allah mevcut mudur?
Evet.
Evet. Allah var mıdır?
Var.
Evet. Allah vahid midir? Evet. Vacibül vücut mudur? Evet. Varlığı kendinden midir? Evet. Tehayyüz ve hululden münezzeh midir? Yani mekanda olmaktan veya bir şeye girmekten son derece uzak mıdır?
Evet.
Evet. Tegayyür ve füturdan müberra mıdır? Yani değişiklik ve gevşeklikten uzak mıdır? Evet. Malikül mülk, bütün maliklerin sahibi midir? Evet. Her şeyin yaratıcısı son derece güç sahibi olduğuna ve şefaat izni olmayanların onun huzuruna şefaat edemeyip ancak şefaat izni olanların şefaat edebileceğine, ilminin her şeyi kuşattığına, his ve hayalin anlayışından, fehim, fehim ve aklın kuşatmasından uzak olduğuna delalet ettiğinden bu ayet Kur'an'ın, yani Ayetel Kürsi Kur'an'ın en büyük ayetidir. İmam-ı Suyuti İtkanda buyurmuştur ki Ayetel Kürsi'de bulunan Esma-i İlahiye hiçbir ayette yoktur. Çünkü bu ayette bazısı açık bazısı gizli olmak üzere on yedi tane Allah'ın ismi geçer. bir. Allah. iki. Hüve. üç. El-Hay. dört. El-Gayyum. beş. La te'huzu. Hü. Nün hüsü. Lehünün hüsü. İndehünün hüsü. Biiznihinin hisi. Ya'lemünün altında gizli hüve. İlmihinin altındaki hi. Şa'enin altındaki hüve. Ş. Kürsiyühünün hüsü. Ye'üdühünün hüsü. Hifzuhümâda fail bulunan mahzuf hüve. Ve hüvedeki hüve el-aliyyü el-ali lafzı, el-azimü el-azim lafzı. Bu ayetteki faziletin hakkında birçok hadis-i şerifler vardır. Bunları da inşallah bir sonraki derste zikredeceğiz. Arkadaşlar, Ayetel Kürsi deyip geçmeyin. Ayetel Kürsi Mana olarak çok yüce, makam olarak çok büyük ve Kur'an'ın içerisindeki ayetlerin içerisinde ayet olarak ayetlerin en büyüğüdür arkadaşlar. Onun için lütfen rica ediyorum, aramızda Ayetel Kürsi'yi bilmeyen arkadaşlarımız var ise, ki tahmin etmiyorum Ayetel Kürsi'yi bilmeyen birisi olsun aramızda. Rica ediyorum lütfen Ayetel Kürsi'yi komple ezberleyelim. Yatmadan önce okuyalım. Dışarı çıktığımızda okuyalım. Tesbihatta tesbih çekmeden önce ne okuyoruz Eren Hocam?
Ayetel Kürsi.
Ayetel Kürsi okuyoruz değil mi? Niçin? İşte bunların hepsini bir sonraki Ruhul Furkan dersimizde sizlere açıklayacağım. Rabbim tesirini halk eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.